Dağlar boy boy, ne bey, ne ağa, ne soy, kasaba, kasaba, köy, köy. Kahvede geçmişin yarenliğini, bilge sohbetlerin derinliğini, uzun gecelerin karanlığını, yağmuru, tipi, boranı getir. Gelirken biraz Erzurum getir. Caddeden aşağı inince hani, Gürcü kapı, palet meydanı. Biraz, biraz getir azıcık yani. Biraz reyhanı, biraz sumani. Dağlar arasında ummani getir. Gelirken biraz Erzurum getir. İnişi olmayan kalayı getir. Tortum'dan şelaleyi, Horasan'ı, Tekman'ı, Aşkalay'ı, Hınıs'ı, Olur'u, Hasan Kalay'ı, davulu, zurnayı, barihalayı, velhasıl topla da sılayı getir. Gelirken biraz Erzurum getir. Yalancı baharın şaşkın misali, Kopun yamacında eşkın misali, Dumlu deresinde taşkın misali, Emrah'tan fışkıran aşkın misali, Nefi'den yayılan irfanı getir, sevgiyi, saygıyı, barışı, ne olur gelirken biraz, biraz Erzurum getir, Erzurum, Erzurum getir.